Merhaba. Ben şimdiki skecin konusuna binaen bir soru soracağım. Aramızda çalışan anne var mı? Anne var mı? Ben varım galiba bir tek. Ha, merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Seda.
Seda, memnun oldum. Çocuğunuz mu?
Evet oğlum.
Kaç yaşındasın? 9. Ne iş yapıyorsunuz?
Bankacıyım.
Bankacısınız. Peki yaşadığınız en büyük zorluk neydi bu yaşa getirene kadar çalışırken?
Onu evde bırakıp gitmekti.
Değil mi?
Evet. Yani 3 aylık bıraktım evde.
Zor
Çalışmaya başladım. Hala da çalışıyorum. O artık kendi kendini idare edebiliyor. Ama çok zor.
Güzel. Zor. Çalışan, zaten annelik başlı başına çalışmak demek.
Evet.
Ya peki hiç götürüyor muydunuz bankaya?
Çok götürdüm. Orada büyüdü diyebilirim.
Ha. Öyle mi? Bankacılığı öğrendin mi Mete?
Evet.
Vallahi mikrofon. Mete ne öğrendin bankacılıkla ilgili?
Vallahi her şeyi neredeyse.
Bu yaşta, 9 yaşında bankacılığı biliyorsun.
Hı hı. Yani evet.
Bankacı olmak istiyor musun ileride?
Hı.
Neden?
İşte ben futbolu daha çok seviyorum.
Futbolcu olacaksın. Anladım. Çok güzelmiş. Evet Sema.
Ben de ekibin tek annesiyim.
Sen hiç çocuğu getirdin mi buraya?
<laughs> Tek. Getirdim.
Getiriyor musun? Ana.
Yani şey...
Ben de getireyim. Şey yapalım.
<laughs> Bence getirmeyin ya.
<laughs> Neden?
Çünkü ilk sezon falan ben getirdim. Yılmaz Hoca'nın falan odasında uyutmuşluğum var. <laughs> Sonra şimdi burada prova yaparken işte şuradan aşağı koşuyor, Hilmi tutuyor, buradan aşağı koşuyor, Ezgi tutuyor falan.
Aa, çok iyiymiş.
Bizim Fatma işte o uzun boylu biraz biliyorsunuz.
Çok iyiymiş.
Hop bir de hop bir de yaparken çocuğumun kafasını tavana vurdu falan.
Aha, ben çocuğu getirmeyeyim o zaman.
Evet.
Anladım.
Cihan ördek taklidi yaptı, korktu çocuk. <laughs> Bazen.
Cihan'ın ördek taklidi gerçekten bir çocuğa travma yaratabilir.
Evet, ben de korktum, çocuk ne yapsın?
Yani, kaç yaşında senin çocuğun?
4.
4 yaşında.
Evet.
Ha, ne zaman getirdim bunu? 2-3 yaşında falan oluyor.
Aşağı yukarı 2 yaşındaydı. Zaten koronadan sonra çıkarmadım, getirmedim.
Çıkarmıyorsun.
Evet. Ya bazı
Şu an nasıl? Evde durumlar nasıl?
iyi ama sürekli şey hani şurada bir çocuk var. Sürekli böyleyim evde.
Bacakları tutuyor.
Çalışırken falan zor oluyor skeç yazarken. Mesela geçen hafta skeç yazacağımız zaman Begüm'le. Begüm, ben bir de bizim genel sanat yönetmen yardımcımız görüntülü konuşuyoruz skeçle ilgili. <laughs> Çocuk var evde. Yani ben böyle konuşurken şey yapıyorum. Peki o skecin önermesi abi nasıl olsun falan. Bir dakika kızım. İşte peki işte o skecin o partını atarsak peki bir dakika kızım. <laughs> Diye böyle sürekli.
Bir mücadele var değil mi evde?
Hiç, hiç durmuyor şu anda.
Eşin yardımcı oluyor mu?
Evet.
Evet.
<laughs> Bakıcı var. <laughs>
Bakıcı, evet. Çok güzel bir.
Eşim de çok yoğun çalıştığı için çocuk öyle kendi bakıcıyla büyüyor. Çalışan annelerin yaşadığı zorluklarla ilgili bir skeç gelecek. Ofis Boy skecin ismi. Cemile, Fatma, Batuhan, Hilmi yazdı.
Bir dakika, bir dakika. O ne? <laughs> Kopya mı çektin?
<laughs> Yazar çok alınca aklımda tutamıyorum.
Çok iyiymiş, tamam.
Cemile, Fatma, Batuhan, Hilmi yazdı. İyi seyirler.
Getirdin mi Medo?
Getirdim Küçük Bey, tam istediğiniz gibi. Lemonlu.
Limonlu mu? Ya ben limonlu yiyemiyorum, bilmiyor musun?
Ama bir tek bu vardı Küçük Bey, ne yapayım ben şimdi?
Mango istiyorum, avokado istiyorum, blueberry istiyorum, blueberry, blueberry.
Ya ama ya nasıl yapayım ben şimdi?
Demirkan senin ne işin var Hami Bey'in masasında?
Hamiş toplantıdaymış. Bana istediğin gibi otur takılabilirsin dedi.
Ya Medet bilmiyor musun Hami Bey görse ben kovulurum.
Böylelikle belki çocuğunuza bakma fırsatı bulabilirsiniz Semra Hanım.
Ha. Wow, çek ortayı.
Anneciğim kalk şuradan hadi gül. Hadi canım hadi kalk.
Ya hayır kalkmayacağım.
Allah Allah.
Koltuk sevdası Semra Hanım öyle kolay kolay bırakılmaz.
Çek ortayı.
Hadi ben kaçtım.
Hadi kaç. Hadi işine bak. Anneciğim hadi kalk canım hadi. Bak biri gelecek görecek şimdi seni burada. Söz 23 Nisan'da ben seni buraya oturtacağım tamam?
Kalkamam anne. Benim sorumluluklarım var bilmiyor musun? Kaç kişi benim elime bakıyor? Bak sen de baktın gördün mü? Hı. Ben de çok isterdim çocuklarıma vakit ayırayım, gideyim pikniğe gezeyim ama yok, vakit yok.
Ne bu? Laf mı soktun şimdi sen bana? He? Hadi anneciğim hadi bak Hami Bey gelecek hadi.
Ya gelirse gelsin çık karşısına söyle ben senin evladınım ya evladınım biraz delikanlı ol. Allah Allah illa beni böyle büyük bir çocuk gibi konuşturacaksın ya.
Vallahi haklısın ha. Bak doğru söyledin. Tamam ben çıkayım karşısına çatır çatır konuşayım tamam mı?
Ha şöyle ya sakalımız da yok ki. Ne zaman çıkar sakalım?
Çıkar bir ara çıkar. Ama bak gel anneciğim gel. Sen şimdi bu dolaba gir. Söz ben Hami Bey'le konuşacağım tamam mı? Hadi anneciğim.
Tamam, tamam. Ataş ver, ataş ver, ataş ver.
Al ataç. Al ataç.
Ya bu küçük büyük olmuşlarından ver. Yok mu büyük olmuşlar?
Anne ay hiç yardımcı olmuyorsun bana Demirkan. Çalışmaya çalışıyorum annem.
Çalışma.
Sana nasıl bakacağım?
Şu anda da bakamıyorsun ki zaten. Ben kendi kendime büyüyorum bence.
Demirkan!
Bana sesini yükselttin.
Tamam özür dilerim.
Seni anneme, yani sana söyleyeceğim.
Anneciğim ne olur ama bak ne olur yapma böyle şeyler. Dökme artık bunları yerlere. Saçma artık. Hadi annem hadi. Hadi gir dolaba gir.
Ya girmeyeceğim dolabı falan.
Anneciğim dolaba gir diyorum.
Girmeyeceğim.
Allah'ım ben kime ne anlatıyorum? Melike nerede kaldı ya? Sunum dosyası getireceğim.
Girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim.
Sunum dosyaları hazır mı?
Aa, koru beni tatlı kız. Koru beni bu kötü kadının şerrinden.
Ay Semracığım ne yapıyorsun ya? Çocuk sonuçta bu.
Ne çocuğu ya? Büyüdüm ben, kocaman adam oldum. <laughs> Ne haber fıstık? <laughs> Benim adım Kaan Demirbozoğlu. Ya senin adın ne?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun? Teyzen sayılır o senin.
Ya bana ne, nereden teyzem oluyor benim ya?
Ay zaten teyze demesin, yaşımı büyük gösteriyor.
Olgun kadınlara bayılırım.
Oğlum! Yemin ediyorum bir çarpacağım bir de yer çarpacak şimdi.
Sen de beni paylaşmayı öğren artık, tamam mı? Bir şeyler içer miyiz güzel kız?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Pazarlamaya iki oran et lütfen. Bıyıklarım çıkınca seni istemeye geleyim mi?
Ha, bilmem ki. Büyü birazcık bakarız.
Tamam, şimdilik bir öpücük ver o zaman.
Demirkan! Yeter artık, tamam. Anneciğim bak burası senin oyun alanın değil. Burası benim iş yerim ve birazdan ben bir sunum yapacağım. Tamam anneciğim? Bak sen çok şımardın artık.
Tabii ki Pervaz Hanım, biz her daim hazırız yani.
Ne yapayım? Sakla, bilmiyorum. Bilmiyorum. Tamam sen çık, ben sonra seni... Tamam. Anneciğim içeri gir. Anne! Annem! Oğlum lan girsene. Demirkan! Tövbe estağfurullah.
Bunu unutmayacağım.
Sus dedim.
Unutmayacağım.
Sus!
Dövmesini yaptıracağım, unutmayacağım.
Akşama tatlı yok sana. Unuttum ki.
Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Efendime söyleyeyim. Rica ederim. Efendim, şimdi öncelikle bizim çaylarımız bir dünya markası. Efendim, bergamotlusundan tutun toz halinde, paket halinde. Efendim, daha çok insanları etkileyecek bazı özel...
Yalnız benim o kadar vaktim yok. Sunuma geçersek.
Tabii, tabii. Sunuma geçelim.
Tabii Hami Bey, ilk bu grafikten başlarsınız diye düşündüm.
Şimdi öncelikle bizim çaylarımız insanların tercih etmesinin sebebi bir kere Karadeniz'in o mükemmel eşsiz tadını insanların ağzına bir tat olarak...
Sallama!
Nasıl?
Sallama derken sallama çay. Sallama çayımızdan bahsedecekti zaten Hami Bey. Ben de araya girdim. Efendim bizim sallama çayımız o kadar lezzetlidir ki demlik çayımızdan ayırt edemezsiniz. Öyle değil mi Hami Bey?
Tabii, tabii. Ne kadar sallarsan salla, bardağa düşer son damla diye.
Evet, bir sonraki işim.
Evet, bir sonraki grafikte mesela burada çok enteresan, biraz sanki Ürgüp Göreme'deki şeye benzemiş ama gördüğünüz gibi eğer bizimle çalışırsanız bizim satışlarımız 10 kat, 20 kat.
Atma!
Nasıl?
Atma. Şeker atıyorlar bu çaya, tadı bozuluyor. Hiç gerek yok. Bizim çayımız şeker ihtiyacını ortadan kaldırıyor. O kadar lezzetli. Öyle değil mi? Bu örnekte de gördüğümüz gibi kesme!
Yok, kesmedim lafınızı. Buyurun devam edin.
Estağfurullah. Hayır, illa atacaksan şeker, kesme şeker at bir tane. İki tanesi fazla gelir. Fazla gelir iki tanesi. Bir tane at, keyfine bak. Öyle değil mi Hami Bey? Bir tane at, keyfine bak. Slogan mı yapsak?
Tabii ben sonra şey yapacaksın.
Evet. Devam edeyim o zaman. Ben devam edeyim, sen etme!
Nasıl? Allah, ne ettik ben Hami Bey?
Ay. Şekeri zehir. Zehri şeker ediyorsun. Etme! Atma be şeker! Niye atıyorsun şeker? Atma! Etme! Atma, etme. Şeker ihtiyacı gitti ortadan, öyle değil mi?
Pervaz.
Hop!
Kusura bakmayın, biraz uykusuz kaldım bu sunum için o kadar çalıştım. Böyle uykusuzluk bir enerji getirir ya.
Evet, ne kadar güzel.
Öyle bir şey oldu bana. Tamam, o zaman çay içer miyiz?
Çok güzel.
Çünkü çay sunumu çaysız gitmez çay sunumu. Hop hop Medet!
Evet.
Medet iki çay çek!
Tamam, çaylarımız da iyi olur. Şey yaptıktan sonra artık sunuma devam edebilirsek, pardon. Siz devam edin, ben sağ ol. Vaktim yok çünkü, evet.
Devam edin.
Hı hı.
Burada mı şey dedi hani? He?
Devam edelim yani bir ara mı verelim?
Arada mı?
Yani bence ara mı? Bilemedim, ne yapalım?
Sonra bana ne vuruyor? Oha, yapıyor.
Özür dilerim.
Çay, he çay.
Çay.
Çay için mi biraz ateşinizi alsın.
Ha.
Peki.
Ben almam Medet, sağ ol.
Hı, iyi oldu. Sunuma da evet. Hı hı.
İçin buyurun, iç oh.
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Ne kadar da güzel ya. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok...
Woo! Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel.
Evet.
Diğer şeye geç.
Geçeyim.
Semra.
Allah Allah ya.
Evet, geçtim.
Bu grafikte görüldüğü gibi eğer bizle çalışırsanız satışlarımız 10 katına çıkar. Her daim grafiklerde dimdik şekillerde.
Bu grafikteki gibi mi?
Ha.
Bak bu bunun gibi.
Tabii.
Aynen size iade ediyorum.
Nasıl iade?
Terbiyesizlik yok ya. Bu ne? Nasıl bir şey?
Ne oluyor lan? Lan! Lan oy! Oy aman iyice baba! Lan oy! Kimin lan bu çocuk?
Hami Bey ne yapıyorsunuz? Kendisi reklam yüzümüz olur.
Evet, çikolatalar yan yana.
Çay, çay, çay.
Çaylar. Anne ben reklamda mı oynayacağım?
Anne! Semra Hanım bu çocuk sizin midir? Ey!
Evet benim.
Hayır, benim.
Ya Medo ben senin arkadaşını unuttun mu?
Ne güzel ya! Çocuğu buraya getir, burada gezsin, eğlensin, bunları döksün etsin. Siz anne misiniz, iş kadını mısınız? Ne olduğunuz belli değil. Önce buna karar verin ya.
Ama Hami Bey sanki ben size izin istesem verecek miydiniz?
Ya sen de beni niye? Tabii ki izin vermeyeceğim.
Hey hey, hey hey. Sen benim annemin her ikisini de çok iyi yapamadığını nereden biliyorsun?
Tamam anneciğim.
Benim annem hem işini yapar hem bana bakar, tamam mı? Sen annemin ne kadar güçlü bir kadın olduğunu bilseydin onu çoktan terfi ettirirdin. Yürü anne gidelim, ben sana bakarım.
Af kurma be abi de dil pabuç gibi gelmiş bık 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 bık. Terbiyesizlik diz boyu.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ayıp oluyor ama. Lütfen Hami Bey. Tamam benim bu işe çok ihtiyacım var ama benim her şeyden önce oğluma ihtiyacım var.
Öyle mi? O zaman oğlunuzu da alın, pilinizi pirdinizi toplayın.
Öyle.
Cuma'ya kadar da istifa mektubunuzu yazın. Haydi, haydi.
Aslında cuma çok erken olur. Bence hemen versinler.
Diyorum ya aklın yolu bir.
Böylelikle pazartesi benim şirketimde başlayabilirsiniz.
Nasıl?
Nasıl yani?
Pervaz Hanım, sizin dilleriniz ne der?
Hami Bey bakın. Ben 5 çocuk büyüttüm. 5! Finalinde de kendi şirketimde müdürdüm. Aynı anda hem çocuğumu hem işleri büyüttüm. Terbiyesiz!
Maşallah. Tabii ben terbiyesizim, çok özür dilerim. De bizim anlaşmamız ne olacak sizin çünkü portföylerle bak.
Anlaşma tabii size zahmet olacak. Bir önceki grafiğe dönebilirsek.
Ha şunu tabii.
Gerek yok, gerek yok.
Tabii tabii.
Ben yaparım.
En sana
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet, anlattığı hikayeden, önermeden de. Hamza buyur kardeşim sen de.
Başlıyor şimdi mutfakta.